Mutluluğa açılan kapıları tasarladık. Ürettik ve sonunda sizlere sunduk. iki bin yirmi TÜYAP Avrasya Kapı Fuarı'nda sizlerin göstermiş olduğu yoğun ilgi bizlere daha aydınlık bir ufuk çizdi. Kendi tarzımızla çıktığımız bu yolda sağlam adımlar atarken sizlerin desteğini yanımızda hissetmek bizlere gurur verdi. Mutluluğa açılan kapıların ardında duran bizler bu kapıları açmak için sizleri bekliyor olacağız. Tarz, kreatif, sağlam kapılar için T K S Kapı.